İyi akşamlar hepinize. Üzerime ihalesi kalan Sanayispor'un değerli formasını inşallah kazandığı takdirde belediyede güzide bir yerde sergilenmek üzere Sayın Dursun kardeşime izninizle armağan ediyorum.
Sanayisporumuzun çok değerli başkanı, değerli mensupları, değerli spor severler. Bu akşam burada birinci amatörde oynayan Sanayisporumuzun yemeğinde sizlerle birlikte olmaktan önce mutluluk duyuyorum. Bu yemeği düzenleyenlere teşekkür ediyorum. Ayrıca uzun yıllardır sporun içinde yer almış, Bandırmaspor'a başkanlık yapmış, spor vakfını yönetmiş, çok değerli sanayici abimiz Adnan Erdan'a da yaptığı katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bana emanet edilen bu formayı da belediyemizin en müstesna yerinde, en güzel yerinde sergileyeceğimi de buradan sizlere söz veriyorum. İnşallah, inşallah önümüzdeki dönemde hem sanayi sporumuza hem diğer amatör spor kulüplerimize sadece futbolda değil basketbolda ve voleybolda da katkılarımızı arttırarak sürdüreceğimizi buradan sözünü veriyorum. Herkese sevgiler, saygılar, iyi akşamlar.
Ee, şimdi
Söyle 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 inanayım bana. Söyle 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 inanayım bana. Tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Ne biliyorlarmış benim halimi, gelmişine geçmişine. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Ne biliyorlarmış benim halimi, Gelmişine geçmişine
Kulüpleri şehrimizin temelini oluşturmaktadır. Bandırma Spor'un da temel direğidir. Amatör sporlarımızı, amatör futbol takımlarımızı ve diğer e, spor dallarındaki takımlarımızın geliştirilmesi şehrimizin daha iyi tanınmasına, Türkiye'de daha iyi bilinmesine yol açacaktır. Zaten bizim prensibimiz de Bandırma'mızın daha iyi bir şekilde anılmasını sağlamaktır. Bu nedenle spor kulüpleri